Gel gel.
Biraz yakınlaştırabiliyorsan. Ha, öyle. İkisinin arasına al.
Bu yerlerde gez gayrı aman, katip ol da yaz gayrı aman, aman. Bir kazma al, bir kürek aman aman, mezarımı kaz gayrı.
Yıldızı kaçırdın mı ya?
Bir kazma al, bir kürek aman aman, mezarımı kaz gayrı. Devam et sen. Lay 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 lam. Orada tari nani lay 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 yaparken burayı kes. Rap rap yap yap yap.
O değil tutamazsın o zaman işte.
Tamam. Ha. Gün doğdu açtı böyle aman, gönül gır coştu böyle aman, aman. Sen orada, ben burada aman aman, ömrümüz geçti böyle.
Sen orada, ben burada, aman aman, ömrümüz geçti böyle.
Allah
Hay ben sen neymişim ya? <laughs> Değil mi? Güzel ama güzel. Sokak müziği başka bir şey ya.
Hüseyin izlet Ali dayına.
Çaldığını.
Hı.
Bilgisayara atabiliyor muyum bunu şeye, internete?
Atar tabii ya, niye atamasın?
Atılır canım.
İşte iyi oldu. Hakikaten iyi oldu ha.
Güzel söylüyor.
Vallahi güzel oldu ha.
Yani güzel çalıyoruz, güzel yapıyoruz. Orada bir de orada gör, kendini dışarıdan bakacaksın. Şimdi aynaya bak diyorlar.